Arkadaşlar bugünkü dersimizde matrislerde toplama, skaler çarpım, çarpım, matrisin tersini alma, matrisin transpozunu alma ve matrisin determinantını almayı göstereceğim. Öncelikle matrislerde toplamayı yapalım. Matrislerde toplama. Ee, iki tane matris oluşturayım. Örneğin A matrisimiz üç, beş, yirmi, iki, üç, on beş, yirmi, beş, altı gibi değerleri olsun. B matrisimizde bir, bir, iki, üç, üç, beş, iki, bir, altı gibi değerler olsun. Bunun matris olduğunu belirtmek için hem sağına hem de soluna kenarlık ekleyeyim. Aynı şekilde burada da hem soluna hem de sağına kenarlık ekleyeyim. Buradaki ise A artı B'nin değeri olsun. Burada arkadaşlar şunu yapmam gerekiyor. İlk matrisi eşittir diyorum. B iki artı B altı. Enter dediğim zaman ve bunu iki birim sağa, üç birim aşağıya aktardığımız zaman bunun değerleri ortaya çıkartılmış oluyor. Ee, bakın bu formül B iki artı B altı iken bir altındaki ikiyi üç, altıyı yedi yaparak değiştiriyor. Yanındaki B'yi C olarak değiştiriyor. Bir yanındaki de C'yi D olarak değiştiriyor. Bu matrislerde toplama. Matrislerde e, skaler çarpım.
çarpım. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? Buna bakalım. Şimdi buradaki A matrisini bir x sayısıyla çarpalım. X sayımızın değeri de örneğin beş olsun. Bu matristeki bütün değerleri beş ile çarpacağım. Bunu yapabilmek için şuraya da yazalım. X çarpı A diyorum. Hemen yanına bunu çarpmanın yolunu göstereyim. Şunu yapıyorum. Buradaki x değeriyle buradaki A matrisinin birinci değerinin çarpılması lazım. Ancak burada şöyle bir durum var. Eğer az önce yaptığım gibi bu çarpı bu deyip bunu diğer hücrelere sür-, sürüklersem hata yapmış olurum. Neden? Çünkü az önce de söylediğimiz gibi buradaki B on iki alt satıra geçtiği zaman B on üç haline gelir. Bir alt satıra geçtiği zaman B on dört haline gelir. Yana geçtiği zaman C haline gelir. Bunların bu şekilde olmasını istemiyorum. Bu sebeple bu B'nin başına ve on ikinin başına dolar işareti yerleştirmem lazım. Bunu elle de yazabilirsiniz. Bakın, e, Alt G R dört tuşuna basıyorum. Bu on ikiye geldiğim zaman burada da Alt G R dolar için dört tuşuna basıyorum. Bunu sürüklediğim zaman bu matrisin beş katını almış oldu. Burada siz beş yerine dört yazarsanız bu sefer dört katını alır. Bunun yerine şunu da yapabilirsiniz. Bakın Shift eşittir B on ikiye bastıktan sonra F dört tuşuna basıyorum. B on ikiye basıp F dörde basarsanız otomatikman hem B'nin başına hem de on ikinin başına dolar yerleştirmiş olur. Sabitlemek istediğimiz sayılara da bunu uygularız. Çarpı diyorum. Buradaki matrisin birinci değeri. Sonra iki birim sağa, üç birim aşağıya bunları uzattığım zaman bu matrisin skaler çarpımını da yapmış oluruz. Bu matrisin tersini nasıl alacağız? Matris tersi. Bunun için arkadaşlar dizey ters komutunu kullanacağım. Örneğin bu A matrisinin tersini alalım. Buradan F X komutları içerisinde tümü seçeneğinden D harflerinden Dizey ters. Bunu alıyorum. Ve benden dizi istiyor. Dizi olarak bu matrisi uyguluyorum. Bunu uyguladığım zaman OK diyorum. Birinci matrisin ilk satırının tersini almış oldu. Ancak bunu diğer taraflara aktaramaz. Çünkü bunun aktarmanın yolu şu şekildedir. Ee, bu matris üçe üç olduğuna göre bunun matrisi de üçe üç olması lazım. üçe üçlük bir alan tarıyorum. Formüle geliyorum. C T R L Shift ve Enter'a aynı anda basıyorum. Şu anda C T R L Shift ve Enter'a bastığım zaman bu matrisin tersini almış oldu. E, hatta bu matrisin tersini e, bölümlü şekilde, kesirli şekilde görmek isterseniz burayı sağ tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir diyorum ve kesir kısmından üç haneye kadar kesiri seçiyorum. Bakın şu anda eksi elli yedi bölü iki yüz altmış dokuz, bir tam on dokuz bölü iki yüz elli dokuz, iki yüz altmış dokuz gibi değerler alarak bunları tam şekliyle yazmış oldu. Peki bunun e, ispatlayalım nasıl e, matrisin tersi mi olup olmadığını. Bu matrisin tersinin olup olmadığını e, anlayabilmemiz için bu matrisi e, çarpmamız lazım. E, hem burada matris çarpımını göstereyim ben size. Hem de bunun e, matrisi çarparak birim matrisi elde edip elde edemeyeceğimizi görmeye çalışalım. Buradan bakın F X'e giriyorum. Burada D çarp seçeneğimiz var. Tümünden D çarpa giriyorum. D çarpa girdikten sonra benden iki tane dizi istiyor. Birinci dizimiz A dizimiz. İkinci dizimiz ise buradaki ters olan matrisi gösteriyorum. Ve yine Enter'a basıyorum. Şu anda yine ne oldu? Bakın tek satır, e, tek hücreye bunu işlemi yaptı. Normalde bu üçe üç, bu da üçe üç olduğuna göre sonucunda üçe üç çıkması lazım. Bunun için üçe üçlük bir yer ayırıyorum. C T R L'ye, Shift'e ve Enter'a aynı anda basıyorum. Ancak bunu yapmak için şu formülün içeriğine girmem lazım. Bakın burada bu formülün yanına tıklıyorum. C T R L, Shift ve Enter'a aynı anda bastığım zaman burada matrisin İki matrisin çarpımını yaptı. Peki bu birim matris mi? Küsuratlardan dolayı bakın buralar E üzeri eksi on altı, E üzeri eksi on yedi. Bunlar sıfır denilebilecek kadar küçük rakamlardır. O yüzden bunların sıfır olduğunu e, kabul edebiliriz. Burada bir şekilde yuvarlamalardan kaynaklı sıfır olmaması durumu söz konusu. Ama on üzeri eksi on altıncı rakamlar. Buraya da matris çarpımı yazalım. Peki matris çarpımı nasıl olması lazım? Birincinin sütun sayısıyla ikincinin satır sayısının aynı olması gerekiyor. Birin, bu üçe üç. İkinci matrisinde mutlaka üç satıra sahip olması lazım. Örneğin birinci matris üç çarpı üçlük bir matris. İkinci matris üç çarpı ikilik bir matris ise bunların çarpımından oluşan matris üç çarpı ikilik matris olur. Siz de ona göre satır ve sütun ayarlamanız gerekir. Şimdi e, burada kullandığımız komutları da yanlarına yazalım. Bakın burası dizey ters. Hatta açılımını görebilmeniz açısından başında eşittir olmadan şurayı kopyalayayım ve buraya yapıştırayım. Buraya yazdığım formül bu şekilde. Şu matrisin tersiyle ilgili olan kısım. Matris çarpımını burada anlatmıştık. Matris çarpımının formülünü de buradan alıyorum. Kontrol C yaptım. Şuraya yazayım. Ee, bu formülü de ders esnasında görebilin. Onun dışında hmm, transpozunu nasıl alacağız? Bir matrisin transpozunu almamız gerekiyor. Bu matrisin transpozunu alalım. Bunu nasıl yapacağız? Şuraya yazalım. Bakın buraya da F X diyorum. Tümünden devrik dönüşüm seçeneğini seçiyorum. Benden yine diziyi istiyor. Burada matrisi seçiyorum. Enter'a basıyorum. Bunu yapabilmek için yine burada üçe üçlük bir kısım seçip e, Şurada B iki ile B D dört arasını almam lazımdı. Bunu almamışım. Ee, şurada üç üçlük bir kesim seçip buraya tıklayıp C T R L Shift ve Enter tuşlarına beraber basıyorum. Bakın üç, beş, yirmi, üç, beş, yirmi şeklinde transpozası da alınmış oldu. Formülünü yine bunun şuraya yazayım. Son olarak arkadaşlar determinant alalım. Determinant alırken de F X'e giriyorum. F X'ten buradan determinantı seçiyorum. Determinant tamam diyorum. Benden dizi istiyor. Dizi olarak burayı seçiyorum. Matrisimizi seçtik. Enter'a bastım ve tamam dedim. Bakın ne çıktı? iki yüz altmış dokuz. Az önce matrisin tersini bulduğumuzdaki iki yüz altmış dokuz rakamıyla bu rakamın aynı olması da bir tesadüf değil. Çünkü e, normalde siz elle bu matrisin tersini aldığınız zaman almak için determinantını da tespit ediyorsunuz. Bulduğunuz determinant buradaki değer olmuş oluyor. Bakın şu kısım hangi kısımdı? Matrisin çarpımı. Formüller burada mevcut. Şurada ne vardı? Matrisin skaler çarpımının olduğu kısım. Matriste toplamayı şurada yazmıştık. Şurada determinant. Determinantın formülünü de ben size göstereyim. Şurada yazılmış olsun. Bakın burada ne var? Determinantın olduğu kısım var. Şu da matrisin transpozasının olduğu kısım arkadaşlar. Matrislerle ilgili anlatacağım Excel dersi bu kadar arkadaşlar. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.